Yaygın bir görüş var. Yok Türkiye yurt dışından çok geri kalmış, yok onlar çok ilerideymiş, biz niye böyleymişiz falan filan, geçin bunları. Bunları söyleyenler çok önemli bir kısmı kaçırıyor. Çünkü Türkiye'min, canım ülkemin yabancılardan ileride olduğu bir konu var. Biz Storytime'ı daha erken öldürdük. Bekleyin, ben bir en başından anlatayım. Antik çağlara gidiyoruz. İki tane animatör var, tamam mı? İki. İki büyük animatör. Biri Özcan Şov, diğeri de Yunus Emre Gündüz. Bu ikisinden hangisi daha büyük? Yunus Emre Gündüz daha büyük. Çünkü Özcan Şov'un içeriği direkt bizim toprağımızdan 7 yaşındaki hiçbir çocuğun kopyalayamayacağı bir parodi içeriğiydi. Ama Yunus Emre Gündüz direkt Türkiye'ye Storytime'ı getiren adamdır. Yani Yunus Emre Gündüz ekolü diye bir şey vardı yani, anlıyor musunuz? Ondan sonra kim geldiyse onun çizdiği yoldan ilerledi. Onun çizdiği yol gibi ilerledi. Onun stili şeydi işte, bir anını anlatırsın. Ana sahne ve ara sahneler vardır. Ana sahne dediğin büyük detaylı bir arka planın sağ ya da sol tarafında bir karakter vardır. O konuşur. Bazı gerekli yerlerde ara sahneler gelir. Olayı resmedersin onlarda falan filan. Aynı yabancılardaki gibi yani. Bir süre bu Türk animasyon sektörü dediğim şey böyle devam etti, tamam mı? Hatta Yunus ekolünden en popüler ismin Ömer Posma olması lazım. Neyse ama her türlü animatör çıkıyordu, tamam mı? Ama kimse bu bahsettiğim adamların seviyesine ulaşamıyordu. Ama şöyle bir şey oldu. Bu 2019-2020 mi? 2021 falan olması lazım. Yeni bir adam yükselmeye başladı yayıncıların animasyonlarını yaparak. Aynı Yunus Emre Gündüz gibi kıvırcık, aynı Yunus Emre Gündüz gibi storytime yapıyor. Fikri Kereviz bu adam. Yunus Emre Gündüz'le olan gözle görülür bir benzerliği var, tamam mı adamın? Bu sayede hem o Yunus Emre Gündüz'ü boostluyor, Yunus Emre Gündüz bunu boostluyor. Bunlar ortak videolar falan da çekiyorlardı o sıralarda. İşte bunlar Sedat Kopuz'un da çıkmasına yol açıyor falan filan. Peki Fikri Kereviz ne gibi bir etki bıraktı? Bak size bir şey diyeyim mi? Sıfır yani, direkt sıfır. Çünkü asıl olay ondan geçmiyordu zaten. Başka birinden geçiyordu. Belki de bu olayların en çok eleştirilen ismi Kray. Çünkü Kray'ın yükselişi şey değildi. Oha bu da popüler oluyor değildi. Çünkü evet o da Storytime yapıyordu ama Yunus Emre Gündüz Storytime'ı yapmıyordu. Her şeyden önce Türkiye'yi animatik terimiyle tanıştıran isim, tamam mı? Bu ana sahne ara sahne mantığı ilk videolarında vardı ama sonrasında onu da bıraktı. İşte arka planlara diğerleri kadar önem vermiyor. Çizim stili direkt olarak o klasikleşmiş o karikatür çizim stili değil, farklı bir tarz kullanıyor falan yani ama bu noktalar özellikle de en çok animatik olması Kray'ı diğerlerinden ayırmanı sağlıyordu, tamam mı? Bak diğerleri Yunus Emre Gündüz stili Storytime'sa bu Kray tarzı Storytime. İşte Kray'dan sonra Lexi çıktı falan filan. Bunların hepsinin yükselişi diğerlerini de o kadar etkilemişti ki bak 2022'nin yazında ana baba günü gibiydi buralar. Her gün yeni bir Storytime animasyon kanalı çıkıyordu ortaya.
Çünkü artık elimizde evet büyük işte Türk animasyon sektörü, bunlar büyük kanallar diyebileceğimiz bir şey vardı. Onların seviyesine gelmek isteyen pek çok insan da oluştu tam o dönemde. Ya ben isim versem kimi? Smile çıktı mesela o zamanlarda. Yiğit abi çıktı, Nitro çıktı. Ya başka kim? Dodo ile Emremen. Ya onların hikayesi daha farklı ama o zamanlarda biz onlarla tanıştık yani de farklı onların olayları. Hatta direkt bu büyük animasyon sektörü, küçük animasyon sektörü ayrımını yaptıran video Yiğit abinin tier list videosudur. Ulan 2025 yılında hala bu videodan bahsediyoruz ya. Neyse işte her gün yeni animatör çıkıyor, güzel değil mi falan. Bir sıkıntı var. Her şeyden önce bak, bak her şeyden önce bak her şeyden önce Storytime animasyon dediğin şey bir saman alevi gibidir. Seni bir anda patlatır. Anlayamazsın ne olduğunu ve sönersin. Ayrıca öyle Storytime animasyonu yapmak her yiğidin harcı değildir. Çünkü eğer sen herkesin başına gelmiş olayları anlatırsan bu bir zaman sonra sıkar insanı. Çünkü eğer senin elinde gerçekten güzel bir olay yoksa ve herkesin herkesin başına gelmiş olayları anlatıyorsan bu sıkar insanları. Mesela Türkiye içinde konuşursak o güzel kategorisine girebilecek bir Yunus Emre Gündüz'ün videoları vardır. Onun da bazıları yani hepsi değil. Ama yani herkesin başına gelmemiş bir olay nasıl bulacaksın? Yani insan hayatına baktığında en fazla 2-3 tane falan vardır. İşte sorun da burada işte. Storytime sana böyle sürekli içerik sağlayan bir şey değil. Ha mesela benim de şey videom vardı. Okulda tek, sınıfta tek kalmak videom vardı. Yani ne alaka oğlum şimdi ya? Nasıl konu bu? Manyak mısın sen? Dur hatta şimdi açacağım kendi kanalımı, bakacağım. Bak şu an herkes açık videolardan ne güzel biliyor musun? Hiçbiri güzel değil ama iğne yutmuştumla çatal yaktı beni. Eh yani ortalama videolar. Mesela yani arkadaş ortamım, sen ne anlatabilirsin bu videoda? 2 dakikalık bir şey zaten anlatmamıştır. Şimdi başkalarından şey göstermek istemiyorum. Ama Smile'ın saç videosundan hala nefret ediyorum. Bunu da belirtmek istedim sadece. Onun dışında bak bu birinci sebep. İkinci sebep, o büyük animasyon sektörü dediğimiz şey artık yok. Bak sayayım mı, saymamı ister misiniz? Bak Özcan Show zaten Exxen'le anlaştığında topluluğu tarafından çarmıha gerilmişti. Bir ara bir geri gelir gibi oldu gitti falan, garip şeyler oldu. Sonrasında Yunus Emre Gündüz direkt animasyonu bıraktı adam. Stand-up'tan devam ediyor ki bu nasıl bir kariyer yükselişidir bu. Onun dışında Kray kendi kişisel meseleleri için bıraktı kanalını ki bence doğru yaptı, yani kim uğraşır bunlarla. Ben bu kadar kişi saydım, tamam mı? Hepsi bıraktı bu işleri. Bırakmayan bir kişi var. En kötü yoldan da o ilerliyor. Fikri Kereviz. Yani bak bir insan nasıl bu kadar düşebilir? Abi gidiyor Facebook meme'lerinden video yapıyor adam ya. Bak yani. Ah anne terliği tüh ya. İşte geçen bir videosuna baktım. Annem okula beni bıraktığında ağladım, annem gidiyorsan falan oğlum. Niye yani ya? Hayır yeni bir şey çizdiği de yok zaten, videolarında sürekli aynı şeyleri kullanıyor.
Ki okula yeni başlayacaklara tavsiyeler falan da veriyordu yani. Kitlesinin gayet farkında adam. Bunda herhangi bir sıkıntısı yok gibi de görünüyor. O yüzden biz kimiz ki konuşalım. Ben izleyiciyim, tabii ki konuşacağım. Ki şey de diyebilirsiniz yani, ulan sen ne yapıyorsun, adamın şeyine laf ediyorsun, arkaya bir çizim koymuşsun falan. E haklısınız yani, ne diyeyim. Ben burada konuşmak için varım ama sadece. Benim animasyon kanalı devrim bitti arkadaşlar. Ben serbest meslek kanalıyım artık. Bak onun dışında asıl konuşmak istediğim konu. Cry yükseldikten sonra beraberinde o kadar fazla animatik kanalı getirdi ki. Yani ne siz sorun ne ben söyleyeyim, o kadar fazla animatik kanalı vardı ki. Bak geliyorlar, abone kasıyorlar, bam diye yok oluyorlar. Bak bir iki istisna dışında hepsi aynı bak. Harbi söylüyorum, hepsi aynı. Bak peki bu neye yol açtı söyleyeyim mi? Bak Türkiye'de animasyon kanalı nesli tükendi. Şu an kim sırtlıyor biliyor musun? Emre Men'le Dodo sırtlıyor. Düzenli video atan bir onları görüyorum. Ki Flippacalypse'den iki kare boyayıp da YouTube'a paylaşan 7 yaşındaki çocuklar olmayacak mı? Ben onların da olmayacağını düşünüyorum. Yani onların burada kalıcı olması çok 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 nadir örnekler ama ben onların da artık olmayacağını düşünüyorum. Çünkü yeni nesile zaten yapay zekayı dayıyorlar yani, bildiğin dayıyorlar yapay zekayı. Onlara alışık büyüyorlar zaten. Onunla içerik yaparlar çocuklar diye düşünüyorum. Ki bak söyleyeyim yani, bak vahiy indiriyorum şu an. Yapay zeka ile animasyon yapan bir çocuk gördüğün anda imha et bak. Gördüğün anda konuşma şansı bile verme. Gördüğün anda imha et. Yani bu animatik kanal arkadaşlar, size de bir soru sormak istiyorum. Abi bu animatik nasıl yapılır videolarında siz ne anlatıyor olabilirsiniz tam olarak? Yani yok animasyon nasıl yapılır gibi değil yani, bari 12 şeyden bahsedeyim falan da diyemiyorsun. Ne dönüyor tam olarak orada? Ha, bu arada bu iş sadece Türkiye özelinde değil yani, yabancılarda da bir story time sıkıntısı var. Ki onlar uzun yıllar boyunca yaptıkları için çok sıkıyor videoları artık, ben bakmıyorum mesela hiçbirine. Bir Heminations hakkında bir iki şey söylemek istiyorum. Bak adam kaç 4 tane kardeş var. Dördünde de ayrı video yaptı. Anasına video yaptı, babasına video yaptı. Görebileceğin en basic anılar çıldırtır insanı bak. O yabancılar yeni yeni konuşuyor Storytime öldü mü acaba diye. Ben o yüzden biz erkenden öldürdük dedim. Ki oturmuş bir animasyon kültürümüz yokken başardık bu işi. Bence kendimizi bir tebrik etmemiz lazım. Neyse, benim konuşacaklarım, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Oğlum bu video Storytime sayılmıyor değil mi lan?